Hoş geldiniz. Ben Burak Yayla. Bu videoda satmak istediğiniz bir ürünü hızlı ve kolay şekilde Amazon'a nasıl yüklersiniz? Ya da ürünü satıp satamayacağınızı nasıl anlarsınız? Bir kısıtlama var mı? Amazon yeni başlayanların bu konuda kafası karışıyor, farkındayım. Bu konuda kaliteli içerik bulmakta zorlanıyorlar. Bu videoda değineceğimiz ürün listeleme adımlarıyla Türkiye'den Amazon'a gönderirken de sorunsuz halledebileceksiniz işlemleri. Kendim de 6 yıldır Amazon'da satış yapıyorum. Bizzat kendi uyguladığım şeyleri anlatıyorum size. O yüzden bu videoda izlediklerinizi gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz takdirde farklı senaryolarda uygulamamız gereken tüm püf noktaları öğrenmiş olacaksınız. Bu video o yüzden sizin için önemli. Şimdi isterseniz başlayalım. Şu an satıcı panelindeyim. Şimdi ürünü eklemeden önce ilk bilmemiz gereken şey ürünün ASIN'in ne olduğudur. Şimdi Amazon.com'a girdiğimizde herhangi bir ürüne basalım. Bir ürüne girdiğimiz zaman ürünün linkinin olduğu kısımda DP yazısından sonra numara vardır arkadaşlar. Kimlik numarası. Biz buna ASIN numarası diyoruz. Her ürünün kendine ait bir ASIN numarası vardır. Biz satmak istediğimiz bir ürünü Amazon'da listelemek istediğimizde, Amazon'a yüklemek istediğimizde bir satıcı olarak bu ASIN numarasını bulup Amazon panelinden bu ASIN numarası kullanarak ürünü yüklüyoruz. Ürünü yükledikten sonra 15 dakika sonra genelde eğer bir sıkıntı yoksa müşteriler ürünümüzü bulabiliyor oluyorlar. Örneğin arbitraj yapıyorsak müşteri burada diğer rakiplerle birlikte bizim ürünlerimizi de görebiliyor. Mesela burada New User butonuna bastığımızda ürünü listeledikten sonra bizim ürünümüz burada görünmeye başlayacaktır. Örneğin bir tane arbitraj ürünü verirsek mesela bu deodorant ürünü satmak istediğimizi düşünelim. Bu ürünü satabilmek için listelediğimiz zaman buradaki new butonuna geldiğimizde bizim ürünümüz burada görünmeye başlayacak. Biz buradaki rakiplerle buy box rekabetine girmeye başlayacağız. FBA veya FBM. Peki bu kısımları nasıl yapıyoruz? Öncelikli olarak ürün ASIN kodunu kopyalayalım. Satıcı paneline girdiğimde hemen buradan katalog kısmından Add Products butonuna giriyorum. Böyle panel açılıyor arkadaşlar. Buradan ürünün kopyalamış olduğum ASIN'i giriyorum. Ürün ASIN'i kopyaladıktan sonra arkadaşlar bakın burada zaten satıcılar görünüyor. Ürünle ilgili bilgiler mevcut. Hemen sağ taraftan gelip öncelikli olarak New butonuna basıyoruz arkadaşlar. Şimdi ürünle ilgili her ürünü satabiliyoruz, satamayabiliyoruz. Bununla ilgili zaten birazdan karşılaşacağımız ekranda bir kısıtlama olup olmadığını göreceğiz. Buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Apply to Sell butonuna bastığım zaman arkadaşlar gelen butonda Request Approval yazısı geliyor. Bu ürünü satmak için onay almamız gerekiyor. Hemen Request Approval butonuna basıyorum. Bu üründe böyle bir ekranla karşılaştık arkadaşlar. Üründen ürüne farklılıklar olabiliyor. Bazı ürünlerde resim istiyor, fatura istiyor. Eğer bu ekranla karşılaşırsanız ürünü sorunsuz olarak açabiliyorsunuz. Hemen yapmanız gereken bota basıyoruz. En alttakine basıyorum. En alttakine basıyorum. En alttakine basıyorum. Yine buradaki tiki işaretleyip buraya mail adresimi giriyorum. Satıcı panelini açtığımız mail adresini girebilirsiniz burada. Submit butonuna basıyorum. Zaten gördüğünüz gibi ürün satmam onaylandı. Ürünü satabiliriz. Buradan tekrar ana panele geldik. Buradan kataloğa tekrar girelim. Add a Products diyorum. Ürünün ASIN'ini tekrar yazıyorum. Bakın Sell this product yazıyor. Tekrar New seçiyorum. Zaten az önce onayda almıştım. Bakın Show Limitations'a bastığımda bir sorun da görünmüyor.
Buradan Sell This Product'a basıyorum New'u seçtikten sonra. Arkadaşlar, bana bu panel açıldı. Şimdi burada bilmeniz gereken iki senaryo var arkadaşlar. Ürünü FBA mi satacaksınız, FBM mi satacaksınız? Genellikle dropshipping yapmak isteyenler, düşük sermayeli yapmak isteyenler arkadaşlar FBM'e yöneliyorlar. Ya da ürünleri kendileri kargolamak isteyenler, ara depodan kargolamak isteyenler FBM'e yöneliyorlar. Ya da daha risksiz şekilde yapmak isteyenler arbitraja yöneliyorlar. Onlar da FBA'ye yöneliyorlar. Önce FBM'i anlatayım, sonra FBA'yı anlatayım arkadaşlar. Buradan SKU kısmından arkadaşlar bu bize ait bir isim koyabiliriz. Bunu sadece biz görüyoruz. Ürüne ait istediğimiz herhangi bir şey koyabiliriz. Türkçe karakter içermeyen. Ne olsun? Deodorant. Deodo koyuyorum. Ürünün satış fiyatına 12.40 diyor. Ben buna 13 diyorum. Şimdi bu FBM olduğu için burada I will ship this item myself yazıyor. Zaten bu FBM'de oluyor. FBM olabilmesi için arkadaşlar bu kısma girip adet miktarını yazıyoruz. Örneğin 10 tane yazabiliriz. Depomda 10 tane var demek. Item condition zaten new. Bu şekilde seçtikten sonra aşağı inip save and finish'e dediğimde ürünümü FBM olarak listelemiş oluyorum arkadaşlar. Ürünü manuel olarak elle bu şekilde listeliyoruz. Peki ürünü FBA şekilde listelemek istersek manuel olarak nasıl listeleyeceğiz? Burada iki farklı durum söz konusu arkadaşlar. Arbitraj ile private label arasında belli farklar var. Şu an arbitraj şeklinde gitti ilerlediğimiz için, çünkü satılı bir marka söz konusu. Sonrasında private label'a nasıl manuel listeleyeceğimize değiniriz. Private label'a örneğin size ait handmade ürettiğiniz bir ürün olabilir. Bunu satabilirsiniz. Ya da Türkiye'de oturuyorsanız bir atölyeniz vardır. Ahşap bir ürün satmak istiyorsunuz. Böyle bir durumda elbette private label için ürünü sıfırdan listelemeniz gerekiyor. Buna da birazdan değineceğiz. Şimdi buradan öncelikle arbitraj için ürünü Amazon'un kargolaması lazım şıkkına basıyoruz arkadaşlar. Sonrasında Save and Finish butonuna basıyoruz. Sonrasında List and FBA, yani FBA için listele and Send to Amazon'a basıyoruz. Arkadaşlar, burada çıkan sayfada ürünü göndereceğimiz ülke ve adresi seçebiliyoruz. Amerika veya Türkiye, buradan istediğiniz adresi girebilirsiniz. Burada Packing Details kısmından arkadaşlar ürünlere girip Individual Units ve Create Packing Template seçebilirsiniz. Individual Units bir kutu içerisine farklı ürünler koymak istediğiniz zaman kullanıyorsun. Mesela 3 tane deodorant, 2 tane krem gibi. Create New Packing Template de bir ürün, bir kolide sadece tek bir ürün olması istediğinde kullanıyoruz arkadaşlar. Arbitrajda buradan Individual Units seçip sonrasında Prep and Labeling Details Needed'a basıyoruz. Bu gelen kısımdan arkadaşlar No Prep Needed seçiyoruz. Burada yaptığımız kısım ürünle ilgili bir kurulum yok. Varsa da herhangi bir işlem yapılmasına gerek yok diyoruz Amazon'a. Zaten burada yazan yazıda görmüş olduğunuz gibi ürüne hazırlığa gerek yok fakat hala etikete ihtiyacı vardır diyor. Buradan save dedik. Bu da Who Labels Units arkadaşlar. Amazon'a yaptığımızda daha pahalı oluyor. By Seller diyoruz. Buradan save butonuna basıyoruz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar artık ürünümüz için etiketleri alabiliriz. Ürünün koli adetleri ve sayısı belli olduktan sonra buradan kargo planı yapılacak. Peki ürünün etiketlerini nasıl alıyoruz? Onu da buradan yapabiliyoruz arkadaşlar.
Şuraya bastığımız zaman çıkan ekrandan 44'lüyü seçebilirsiniz arkadaşlar. 44'lüyü seçip örneğin 20 tane mi göndermek istiyorsunuz? 20 taneye basıp print'e bastığınız zaman bakın buradan ürün etiketlerimiz geldi. Bu 20 etiketin her biri ürünlerimiz bir poşetin veya polibegin içerisine koyulacak arkadaşlar. Ya da farklı ürünlerde ürün kutusu da olabiliyor. Kırılabilir ürünlerde pat pat kullanabilirsiniz. Her bir ürünün üzerine bir tane buradaki etiketlerden yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ürünleri toplu olarak kolye koyup kolinin bilgilerini aldıktan sonra da kargo planı yapıyoruz. Ayrıca ürün etiketlerini buradan bulamıyorsanız sorun yok. Manage Inventory kısmından, yani envanter kısmından da bulabilirsiniz. Onu da nereden bulacağınızı göstereyim. Buradan Seller Central'e, yani ana panele geldikten sonra hemen Manage Inventory kısmına giriyorum. Buradan önemli bir noktaya daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Bakın ürün artık buradan görünmüş. Buradan ürünün yanına gelip Edit butonuna basıp Print Item Labels'a bastığımız zaman arkadaşlar ürünle ilgili istediğimiz etiket sayısını buradan indirebiliyoruz. Aynı şekilde geri gelip buradan tiki açıp ürünün etiketlerini yine buradan da Print Item Labels kısmından indirebiliyoruz. Değinmek istediğim önemli bir nokta daha var arkadaşlar. Ürünü listeledikten sonra Edit butonundan içine girip size tavsiyem Max Order Quantity'yi maksimum 5 yapmanız arkadaşlar. Çünkü ürünleriniz toplu alınabilir. Rakipleriniz tarafından başınıza bir aksilik gelebilir, alınıp iade edilebilir, ürünlerinize zarar verilebilir. Bunu 5 yapmanız, Max Order Quantity 5 yapmanız sizin için faydalı olacaktır. Yine aynı şekilde buradaki iki seçeneği de arkadaşlar yes yapmanızı tavsiye ederim. Bunlar ürünlerinizle ilgili bir hediye almak isteyen olursa ya da bir not ekletmek isteyen olursa sizin ürününüzün uygun şekilde kargolanmasına izin veriyor ve bu şekilde daha fazla kazanç sağlayabiliyorsunuz. Buradan hemen yes yapıp aynı şekilde bunu da yes yapıp sonrasında kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan sonra private label'a değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu da başınıza gelebilecek son senaryo. Örneğin evde kendinize ait bir ürününüz var. Handmade'de satmak istiyorsunuz ya da atölyeniz var. Kendi markanıza bu ürünü satmak istiyorsunuz. Artık bu ürünü arbitrajdaki dropshipping'deki gibi listeleyemezsiniz. Çünkü sıfırdan bir ürün oluşturmanız gerekiyor. Peki ne yapmalısınız? O senaryoyu da inceleyelim arkadaşlar. Bu kısma gelmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalı yeni keşfetmiş olabilirsiniz. Girişimcilere faydalı olması açısından ücretsiz içerikler yayınlıyorum. Kanalı beğenip takip etmeniz hem kanalın büyümesi açısından hem de daha fazla insanın bu videolardan faydalanması açısından çok önemli. Şimdi isterseniz son duruma göz alalım. Yine Amazon satıcı panelindeyiz. Bu sefer katalog kısmına giriyoruz arkadaşlar. Buradan artık ürün hali hazırda satan bir ürün değil, sıfırdan oluşturacağız. Ne yapıyoruz? I am adding a product not listed on Amazon. Amazon'da satılmayan bir ürün ürettirmek istiyoruz. Hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. Örneğin ahşap oyuncak atölyemiz var. Bir oyuncak satmak istiyoruz. Bizi ürünün kategorisini seçeceğimiz ekrana yönlendirdi arkadaşlar. Buradan istersek tek tek gelip ürünün kategorisinden ürünü ilgilendiren kategoriyi bulabiliriz. Benzer ürünlere bakarak bulabiliriz. Ya da ürünü tanımlayan kelimeyi burada aratabiliriz. Örneğin ahşap oyuncak satmak istiyorum. Buraya gelirim. Wooden Toys yazarım. Bakın zaten burada bana önerilerde bulundu. Ben buradan bunu seçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, buradaki gelen ekranda bize 4 tane seçenek soruyor. İlk soruda şey, ürünün varyasyonu var mı yok mu? Yani iki boy yapabilirsiniz. Büyük boy, küçük boy. Biz yok diyoruz buradaki seçenekte. Ürün ismini tabi burada profesyonel şekilde oluşturmak lazım. Fakat hızlı şekilde ne yapmanız gerektiğini göstermek amacıyla Wooden Toys yazıyorum. Brand name kısmında marka adımızı yazıyoruz. Burada marka tescili yaptırmış olmak önemli. İlk etapı Türkiye'den yaptırabilirsiniz. Sonrasında da Amazon Amerika'da da yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Bu kısımda External Product ID kısmında Amazon artık GS1 barkodu istiyor arkadaşlar. Bunu Google yazarak GS1 barkodu diye aratabilirsiniz. Ya da bununla uğraşmak istemiyorsanız Amazon paneli üzerinden GTIN muafiyeti isteyebilirsiniz. Bunun için başvurabilirsiniz. Bu konularda sorun yaşayanlar yorumlardan soru sorabilirler. Bu videoda halihazırda bir UPC kodu giriyorum arkadaşlar devam etmek amacıyla. Hemen buradan UPC'yi seçiyorum. Buraya UPC kodunu girdikten sonra continue diyorum. Save and Finish'e bastıktan sonra ürüne göre bazen kabul edebiliyor, bazen doldurmanız gereken kırmızı kısımlar olabiliyor arkadaşlar. Örneğin burada herhangi bir hususa girdiğimizde bakın burada ürünün boyutlarının bilgilerini istiyor. Örneğin ürünün bir kutusu vardır 10 çarpı 8 çarpı 10 santim gibi. Buradaki bilgileri buradan doldurmanız gerekiyor. Doldurduğunuz takdirde Save and Finish dediğinizde manuel listelemeniz bitecektir. Private Label'daki listeleme çok daha detaylı bir listeleme arkadaşlar. Videoyu gereğinden fazla uzatmamak için bu kısma değinmiyorum. Fakat kırmızılı kısımları ürününüzün bilgilerini girdikten sonra ürün tıpkı arbitrajda olduğu gibi Manage Inventory kısmında görünecektir. Örnek göstereyim. Buradan Manage Inventory kısmına girdiğinizde arkadaşlar yine herhangi bir ürünün basıp Edit butonundan Print Item Labels'tan ürüne ait etiketleri almış oluyoruz. Ürünlerimizi Amazon'da bu şekilde manuel olarak elle listelemiş oluyoruz. Amazon paneline yüklemiş oluyoruz. Biz bu işlemi yaptıktan sonra FBM ise hemen 10-15 dakika içerisinde ürünlerimiz satışa açılacaktır. Eğer FBA ise stoklara girdikten sonra müşterilere görünür olacaktır. Bu konuyla ilgili merak ettikleriniz varsa yorumlardan ya da DM atarak sorabilirsiniz. Hafta 2 videoda ürünü nasıl kargolarsınız o kısma değineceğim. Türkiye'den ürün kargolarken nasıl kargolamalısınız? Kargo planını Amazon paneli üzerinden nasıl oluşturmalısınız? Normal gönderim ya da paletli gönderim yapıyorsanız nelere dikkat etmelisiniz? Bunlara değineceğim. Videoyu faydalı bulduysanız takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla faydalı içerikten haberdar olmak için kanalı takip etmeyi unutmayın.